Kendi icadini kendi yap kanalından ben Batuhan. Şimdi size Trafik Rider'in e, oyununu çekiyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. E, ilk önce garaj diyelim. Görüyorsunuz işte bu sürü motorlar falan var. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Oyuna başlayalım. Evet. Evet. Hadi bakalım şimdi oynayalım. Evet arkadaşlar, bayağı da bir şeyiz. Ve olduk. Ne şanssızız ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse şimdi bir daha oynayalım. Arkadaşlar şimdi hızımızda göreceksiniz yani bayağı da bir çok olacak. Motoru havaya falan katacağız. Hızımız şu anda yüz bin. Makasa gel. Şimdi motoru havaya kaldırma vakti. Ama burada olmaz. Trafik. Ya arkadaşım ne şanssız mısınız ya. Sinirlerimi bozdu ya. Arkadaşlar bir de bunda görev yapabiliyorsunuz. Ee, ben kariyerde on dördüncü görevdeyim ve çok zor. otuz aracı e, galiba şey e, neyse diyeyim. E, ha işte otuz aracı altmış saniyede sormamız lazım. Ve bu çok zor olacak. Sonra ters yönden gidiyorum. Ama işte nasıl söyleyeceğim ya. Ne çok zormuş ya. Şuraya geçeyim. Ya of ya. Hayır. Motor havaya kalkışı ters yön. Ters yönde motor havada gidiyor ve vergen olduk. Ya ne şanssızız arkadaşım. Oğlum baksanıza. Arkadaşlar dakika bitiyor. Dakika bitiyor. Ve bitiyor ve bitti. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, sonraki videolarımızda gene sizinle e, buluşacağız arkadaşlar ve iyi tatiller.